Elif, kendini yemyeşil ormanın derinliklerinde yalnız bulur. Güneş batarken kalbi hızla çarpmaya başlar. Soğuk hava çökerken Elif barınacak bir yer arar. Mağara girişi bulduğunda biraz rahatlar. Ertesi sabah Elif su bulmak için dere kenarına gider. Cem adında sevimli bir sincapla karşılaşır. Cem, Elif'e orman meyveleriyle dolu bir çalılık gösterir. Birlikte kahvaltı yaparlar ve gülüşürler. Aniden büyük bir gölge belirir. Bolu adında devasa ama nazik bir ayı onlara yaklaşır. Bolu, Elif'i tehlikelerden korur ve ona ormanda nasıl hayatta kalacağını öğretir. Birlikte balık tutarlar ve Elif, Bolu'nun sabrına hayran kalır. Arkadaşlıkları derinleşir. Bir fırtına patlak verir ve Elif ailesini özler. Bolu ve Cem ona destek olmak için yanındadır. Fırtına dinince Elif cesaretle eve dönmeye karar verir. Orman artık onun evi gibidir. Elif ailesine kavuşur ama ormandaki dostlarını asla unutmaz. Cesaret ve dostluk onunla kalır.